Yani burada terör örgütü listesinden çıktığı zaman bakış açısı da değişecek. Türkiye'nin de bakış açısı mı değişecek gibi yorumlar da var. Ama gelin görün ki yani Suriye'nin geçici hükümeti en azından Mart 2025'e kadar El-Beşir'in yine bu hükümeti yürüteceğini anlıyoruz. Biz bölünmeye fırsat vermeyeceğiz diyor da, yani onlar diyor olabilir, dış güçler burada planlarını işletiyorlar bir yandan. Yani biz de onlara göre bir dış güç <laughs> sayılmaz mıyız? Hani o yüzden bu bölünme olmaz söylemleri hayal mi sizce ya da gerçekten gerçekliği var mı Suriye'de orada federatif bir yapı olmamasının? Ama olmaması pozitif bir şey olur mu bu kadar çatışma varken içeride? Ne dersiniz? Çok bilinmeyenli bir denklem, farkındayız ama bildiğimiz kadar.
İşte dediğimiz gibi içerideki dağınık yapı ve aynı şekilde o içerideki dağınıklık yapıyla beraber dış güçlerin de dağınık bir yapıyla oraya müdahale etmesi orada karışıklığı tetikleyen en büyük etken. Şimdi merkezi hükümet olarak dedik ya, silahlı kuvvetlerin tekliği çok önemli. Yani devletin bütünlüğünü simgeleyen yapılardan, yani bir uluslararası camiada bir yapının devlet sayılabilmesi için belli kurallar var. İşte merkezi ordu, merkezi bütçe ve bir para. Yani bunlar sağlanmadığı sürece işte uluslararası camiada devlet olarak algılanmanız mümkün olmuyor. Şimdi onlar tabii ki bunu isterler, dediğiniz gibi isteyecekler ama ne kadar uygulanabilir ve işte burada filmin kopacağı yer burası zaten. Şimdi silahlı yapılar olduğu sürece, farklı yapılar olduğu sürece tek bir devletten ve tek bir devlet rejiminden, çünkü silahlı yapı demek ayrı bir otorite demektir. Yani silah otoriteyi de temsil ediyor bu anlamda. Çünkü silah olan grup aynı zamanda orada belli bir otorite elde etmiş oluyor. İşte orada otoritenin tekleşmesi, ordunun silahın tekleşmesi anlamına gelir ama bunu ne kadar uygulayabilecekler? Bir taraftan şu anda İsrail'in de oraya Şam'a doğru çok daha yaklaştığı söyleniyor. İsrail'e ne diyecekler? Türkiye'ye ne diyecekler? Yani Türkiye de orada. Ondan sonra yani Amerika'nın yine bir şekilde orada varlığı var. Rusya'nın varlığı var. Yani bunların hepsini düşündüğünüzde orada silahlı gruplar olarak varlar. Yani bir şekilde silahlarıyla var, var demek, silahlarıyla var demektir. Bu kadar farklı bir denklemde silahsızlanmayı veya tek bir merkezi ordu şeklinde silahlanmayı nasıl sağlayacaklar? İşte Amerika, Rusya, İran, İsrail, Türkiye bu noktada nasıl bir uzlaşıya varacak? Bunlar zaman içerisinde ama bu istem o kadar kolay değil. Çünkü Orta Doğu'nun yapısını bildiğimiz için orada hiçbir grup silahı bırakmayacak. Zaten orada en büyük Filmin kopacağı nokta tabii ki PYD, PKK unsurlarıyla ilgili bölüm olacak. Orada asıl unsur orada, mevzu orada kopacak. Onlarla ilgili HTŞ'nin alacağı veya Suriye'nin geçici yönetiminin alacağı karar Amerika tarafından nasıl karşılanacak, karşılanmayacak? Bunların hepsi aslında orada ana kilit noktası olarak duruyor. İşte burada Rusya ile Amerika'nın belli bölgeler konusunda ben tahmin ederim yani bu iş bir şekilde bölünmeye doğru gidecek. Yani bu ben Suriye'nin tek parça kalabileceğine çok ihtimal vermiyorum. Bu hamleler sonuç itibariyle zaten oranın bölünmesi için yapıldı. Yani tek parça kalabilmesi çok kolay değil. Çünkü o tek parça kalması ne Amerika'nın planına uyar ne Rusya'nın planına uyar. Herkes orada kendine ait bir egemenlik alanıyla çıkarlarını devam ettirecek. Tek bir devlet olsa bu aslında bir bakıma Türkiye'nin yararına olur. Çünkü Türkiye'nin sonuçta orada merkezi bir devlet, tek bir devlet olması Türkiye'nin lehine ama bunun böyle olabileceğine çok ihtimal vermiyorum ben.
Hı hı. Tabii şimdiden bile yani mesela bazı haberler düşüyor. Yani vatandaş açısından baktığımızda HTŞ yönetiminde yaşamak istemiyoruz diyorlar. Yani HTŞ'nin gelişi daha zaten daha yeni. Şimdiden kabul etmek istemeyen bir kitle de var. Yalnız yine bilgilerle bunu desteklersek 5. başlığa bir geçelim arkadaşlar. Bugün yeni gelen bir başlıktı. Suriye'de YPG ile temaslar yapılıyor. Yani hani biz tamam, dün biliyorsunuz Erdoğan Netanyahu'yu hedef alıyor, İsrail'i hedef alıyor, PKK, YPG'yi yaşatmayacağız gibi konuşuyor. HTŞ terör örgütü demiyor ama yani Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanlığı komutanı görüştü Suriye'de YPG ile. Ya şimdi Amerika böyle
Sanırım ABD Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyor.
geliyor, evet.
Cuma günü.
Ya o geliyor ama yani hani bilmiyorum neyi değiştirir oradaki gidişatı. Mesela Erdoğan ona işte YPG PYD'yi tanırsanız, onunla görüşürseniz şu olmaz bu olmaz diyebilir mi? Yani yapılan görüşmeler yapılıyor. Bir dahası var. Diğerini de görsel olarak verelim arkadaşlar. Zaten Amerika dün söyledi. Ya Beyaz Saray açıkladı. YPG'ye desteğimiz sürecek dedi. Daha ne desin? Amerika bunu söylüyor.
Hal böyleyken yani orada şu anki geçici hükümetin dediğinin hiçbir manası yok. Yani orada biz başka bir silahlı grup istemiyoruzun uygulanabilirliği çok çok mümkün değil. Zaten dediğiniz gibi bütçe, elinde para yok, silah yok, imkan yok. Şu anki zaten hani rejimin yıkılması çok farklı bir şey. O ellerinde muazzam bir güç olduğu için değil. Mevcut Esad dönemi ordu zaten tahrip edilmiş. Uçakları, silahları tahrip edilmiş. Şu an Amerika ile Rusya ile mevcut geçici yönetimin kafa tutma imkanı var mı? Yok. Bakın şu an İsrail orada Şam'a çok çok işte 10 kilometre, 15 kilometre yaklaş diyorlar. Bu, müdahale edebilecek güce sahip mi? Değil. Şu an o içerideki rejim yıkılması çok Ayrıksı bir durum. Orada o şartlar bir şekilde oluşturulmuş. Sonuçta bir dirençle karşılaşılmadan doğrudan rejim teslim alındı. Ama Amerika ile Rusya ile kafa tutabilmek veya onların planlarını biz reddediyoruz deme şanslarını çok olmaz. Zaten ekonomik olarak da mümkün değil. Teknik silahlı kuvvetler açısından baktığınızda da mümkün değil. O yüzden biz tek ordu, tek silah falan bunları çok da uygulanabilirliğini zannetmiyoruz. Şu an halk da ne olduğunu anlayamamış durumda. O yüzden de dediğiniz gibi HTŞ'ye karşı orada tabii ki insanlar olacak ve onlar yeri geldiği zaman da eğer bir noktaya geldiği zaman onlar da mücadele etme durumuna gelecekler.